Tamam, sana da yardımcı olayım ben.
Atlarsam ölürüm.
Takmak istemiyor musun? Bugün burada sanal gerçeklik yöntemiyle Mersin'in bilişim tabanlı Mersin tanıtımını yapmaktayız. Projelerimizde 360 derece fotoğraf çekimine önem veriyoruz ve 360 derece tanıtım videolarına önem veriyoruz. Bu sayede insanları oradaymış hissiyatını yaratarak Mersinli'ye Mersin'i tanıtıyoruz. Aynı zamanda uluslararası fuarlarda da, en son EMITT fuarında da Mersin'imizin tanıtımını gerçekleştirdik. Antik Mersin projesi tamamlanmak üzere. Antik Mersin projesi Mersin'in tarihi yerlerinin illüstrasyonlarının da çizilerek bir tanıtımı yapılacak. Bununla ilgili bir tanıtım videomuz da olacak. FPV drone teknolojisiyle gerçekleştiriyoruz. Yenilikçi bir teknoloji bu. Gözlükleri taktırarak Mersin'imizin tarihi turistik ören yerlerini 360 derece fotoğraflarla ve videoyla birlikte onlara tanıtımını gösteriyoruz. Yaptığımız projeler sürdürülebilir olması bizim için önem arz ediyor. Yeni teknolojileri takip ediyoruz. Yeni teknolojilerimizi projelerimize buluşturarak vatandaşlarımızın hizmetine sunuyoruz.
Harikaydı, uçuyormuş gibi hissediyorsun izlerken. Benim gidip yüz yüze görmediğim yerleri <laughs> gördüm açıkçası. Şelale sanırım Tarsus'ta. Orayı merak ediyordum. Bir de yaşıyormuş gibi, hani gitmemize de gerek yok. Bir gözlükle sanki oradaymışım gibi hissettim. Güzeldi. Çok beğendim. Herkese tavsiye ediyorum.
Güzel buldum, iyiydi.
Mersin'in anıtları vardı. Çok büyüleyiciydi. Bugün güzel ve değişik bir deneyim yaşadık.
Çok, çok güzel oldu gerçekten de. Yani bu çalışmalardan dolayı Büyükşehir'e ve Turizm AŞ'ye çok teşekkür ederim. Hani bu ekonomik şartlarda bir yere kaybolamıyorduk ama bizim ayağımıza kadar getirmiş oldular bu hizmeti. Gerçekten çok mutlu oldum. Çok güzel bir şeydi. Gerçekten de yani para versem böyle bir deneyim yaşayamazdım.
Şehrimiz gerçekten ilçeleriyle beraber, köyleriyle beraber muazzam bir şehir. Anlatılır şimdi az önce taktığım gözlüğü gördüm yani. Ben bu şehirde doğdum, büyüdüm. Ben bu şehirdeyim. Ya ben buraya aşık olan bir adamım. Ama görmediğim yerleri gördüm. Yani gerçekten çok güzel bir şey olmuş, bir etkinlik olmuş. Çok teşekkür ederim böyle bir etkinlik için. Çok sağ olun.
Çok farklı oldu. Evet, onu yaşadım. Hissettim zaten. Yani yukarıdan aşağıdan bakışı çok değişik bir hissiyat verdi bana. Teşekkür ediyoruz.